Yiğitlik ve kahramanlık konusuna gelince bunu biraz tanıyalım diyor. Feşşecaatu fadiletu kuvvetil gadabi ve ngiyadiha lil akli. Şecaat dediğimiz yiğitlik şudur. Gazap yani kızma, öfkelenme gücünün e, en makbul, en değerli hali, e, akla boyun eğmiş durumudur diyor. Şecaat dediğimiz yiğitlik, gazabın, öfkelenmenin akla boyun eğmiş halidir. Yani akıl insana der ki sakin ol, kızma der, öfkelenme der. İşte bu şecaat diyor, e, yiğitlik, öfkelenme gücünün akla boyun eğmiş halidir. Konuyu biraz açalım sevgili kardeşlerim. Gazap gücünün, öfkelenme gücünün aşırı haline tehevvür deniyor. Tehevvür, aşırı öfkelenme. Gazap gücü ki aslında iyi bir güçtür. Gazap gücü mutedil olursa iyi bir güçtür. Çünkü düşmana karşı ancak gazap gücü vasıtasıyla e, karşı çıkılır. Yani adam gelmiş, senin vatanına göz dikmiş, dinine saldırıyor. Buna karşı koyacaksın. Gazap gücü olmazsa yapamazsın. Ama bunun mutedil hali, orta derecesi makbuldür. Aşırısına demek ki tehevvür diyoruz. O doğru değil. Ee, gazap gücü gereğinden az olursa buna cübün diyoruz. Korkaklık diyoruz. Gazap gücünün az olması haline cübün. Gazap gücü aşırı ve gereğinden az olmayıp orta derecede ise buna şecaat diyoruz, yiğitlik diyoruz. Demek ki gazap gücünün orta derecesi yiğitliktir, şecaattır. Makbul olan da budur. Ve necdetü sikatün nefsi indestirsaliha ilel mevt haysu yuhmedu filuha dune havf. Kahramanlık, necdet dedik biz ona. Necdet kahramanlık demek. Bu terime gelince, bu ıstılaha gelince manası nefis dinin ve aklın beğendiği bir işi yaparken, mesela vatanını, namusunu e, korurken Allah Teala'ya güvenir ve ölümden korkmaz. Nefis, dinin ve aklın beğendiği, hoş gördüğü bir şeyi yaparken efendim Allah'a güvenir, ölümden korkmaz. İşte buna kahramanlık yani necdet denir. Bu güce kahramanlık denir.